Çok fazla konuşmuştuk. Sokak köpekleriyle ilgili konuştuk. Belki biz dile getirdik. Bir kesim bize tepki gösterdi. Bir kesim de evet haklısınız dedi. Ama şimdi burada önemli bir detay var. Şimdi Yaşama Tutunan Patiler Derneği'ni duydun mu? Biliyorsundur.
Bilmez miyiz ya? Yaşama tutunan patiler. Yaşama tutunan keşke patiler olsa, köpekler olsa. Yaşama tutunan başkalarıymış orada, onu gördük.
Kesinlikle, çünkü bu dernek hakkında, derneğin başkanı hakkında ve bu konuyla ilgili gözaltıları var. 20 kişi gözaltına, 19 şüpheli operasyon düzenleniyor. Dernek başkanı Buket Özgünlü de gözaltına alınıyor. Peki neden gözaltına alınıyor biliyor musunuz sevgili izleyenler? Derneğe hayvanlara aslında destek olunsun diye yatırılan paraları kendi zimmetlerine geçirdikleri için gözaltına alınıyorlar.
Ya bunu iddia olarak şu anda.
Tabii iddia olarak belirtirim ve bahsedilen rakam da 20 milyon lira zarara neden oldukları iddia edildiği için kendileri gözaltına alınıyorlar. Şimdi efendim bu derneğin başkanı Buket Özgünlü, hepinizin hatırlayacağı bir isim. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir barınakta kuduz olduğu iddia edilen köpekleri arabaya toplayıp Ankara'ya taşımıştı. Hatırlıyor musunuz Zafer Şahin?
Evet, o görüntüyü bir vermek lazım.
Getirelim arkadaşlar ekrana. Şimdi barınakta kuduz olduğu iddia edilen köpekleri arabasına bindiriyor. Az önce sizin de gördüğünüz gibi. Daha sonrasında o köpekleri Ankara'ya getiriyor. Ve bunu da hayvanseverlik adı altında yapmıştı. Bu hanımefendi kim? Yaşama Tutunan Patiler Derneği'nin başkanı.
Başkanı.
Ve 20 milyon lirayı da aslında zimmetine geçirdiği iddia ediliyor Zafer Şahin.
Şimdi bak, herkes bu hayvanseverlik maskesiyle ne zaman bu sahipsiz sokak köpekleri meselesi çözülmek istense ortaya çıkan bu Buket Özgünlü ve benzer tipleri bir mercek altına alsın. Bak ne diyor haber? Yaşama Tutunan Patiler Derneği adı altında toplanan yardımları üzerlerine geçirerek haksız kazanç elde ettikleri 19 şüpheli.
Evet.
Operasyon düzenleniyor. Dernek Başkanı Buket Özgünlü gözaltına alınırken bilirkişi raporunda 20 milyon lira zarara neden oldukları tespiti yapılıyor. Şimdi sen gayet insani duygularla hayvansever olarak işte diyorsun ki ya bu yazık sokak köpeklerine mama alınacak. İşte o da tartışılır da ne bileyim hayvanlar aç kalmasın diye para aktarıyorsun bunlara.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar parayı zimmetlerine geçiriyorlar. İddia bu.
20 milyon lira da çok az bir rakam da değil bu arada.
Ya onu geç.
O köpeklere harcansın diye verilen rakamlar.
Bak sen kimsin ki Karantina altına alınan kuduz şüphesiyle Şanlıurfa'daki bir bölgeden köpekleri toplayıp Ankara'ya getiriyorsun. Ya Ankara Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti. Milyonlarca insan yaşıyor burada. Sen kuduz olma ihtimali yüksek sahipsiz köpekleri hangi hakla, hangi motivasyonla toplayıp Ankara'ya geliyorsun? İşte o motivasyonun ne olduğunu gördük. Ne kadar köpek, o kadar para. Bu ortaya çıkan hadise bu. Şimdi mama lobisi deyince ne lobisi işte şu bu falan. Var kardeşim böyle tipler. Bu kadın yalnız değil ki. Bununla aynı yoldan giden başkaları da var. Bunu herkes biliyor.
Ya bunlar ne yapıyorlar şimdi Zafer Şahin? Dernek kuruyorlar değil mi? Bir dernek adı altında.
Tabii bak yaşama yazık, o masum köpekleri kullanıyorlar. O masum köpeklerin canı üzerinden, onların yaşadığı sorunlar üzerinden ceplerini dolduran insanlardan bahsediyoruz. Ya ne kadar hüzün verici bir durum bu.
Çünkü inanılmaz da bir değişimden bahsediliyor. Ekrana getirdiğimiz hanımefendinin, Buket Özgünlü'nün. Yani bu süreçteki bir değişimi de var. Yani bunu ne olarak söylüyorum? İşte tamam, bir insanın kendine yatırım yapmasını anlarım ama bazı rakamlar var. Mesela çok sayıda güzellik seansı için 2021-2024 arasında 1 milyon 110 bin lira harcama yaptığı ortaya çıkmış.
Öyle mi?
Bununla beraber
Yani şeye mi, estetik operasyonlar mı geçirilmiş?
evet, 1 milyon 110 bin lira.
Ne kadar harcamış dedin?
Yani burun estetiği, kaş kaldırma, jawline operasyonu, serum, kolajen terapisi, bunlarla beraber 7 operasyon geçirmiş ve çok sayıda da güzellik seansı için.
Bu kişi az önce gördüğümüz, görüntüsünü izlediğimiz kişi mi?
Evet.
Vallahi büyük bir değişim var.
Mesela 6 yıl önce ev kirasını ödeyemediği için mahkemeye verilmiş. Polis sorgulamasında tamamı son 4 senede alınmış üzerine kayıtlı 9 daire ve kira aldığı 2 depo olduğu da ortaya çıkmış.
Yani bu iddialar doğruysa korkunç. Yaşama tutunan masum patiler, köpekler olmamış ama yaşama tutunan başkası olmuş.
Hı hı.
O gözüküyor. İnsanların safiyane duygularla işte yardım adı altında yolladıkları paraları kurdukları dernek adı altındaki örgütle, yapılanmayla beraber iç etmişler gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Bak hakikaten şimdi sen söyleyince dikkat ettim.
Hı hı.
İlk baştaki kadın nerede? Şu görüntülerdeki kadın nerede? Yani para nelere <laughs> kadir? Para neleri değiştiriyor?
Yani şunu anlatmak istiyorum aslında, tabii ki de insanlar kendilerine bakım yapabilir, bir kadın olarak kendine bakması kötü bir şey değildir, bunu anlarım. Ama şöyle, hangi parayla, kimin parasıyla bunu yapıyorsun? Bunu sorgularım. Şimdi köpeklere, sokak köpeklerine destek amaçlı toplanan paralar üzerinden bunu yapıyorsan, bu paraları başka şekilde kullanıyorsan kendine, bunu burada sorgularım. Çünkü bir tek hayvanseversen değilsin.
Zaten böyle hayvanseverlik de olmaz. Bunun da altını çizelim.
Ya işte bak, Türkiye'de her şey maalesef bu düzlemde tartışılıyor. Bir görünenler var, bir de perde arkası var. Görüntüde hayvansever, hayvanlar için kendisini ortaya atıyor. Ta Urfa'ya gidiyor, oradan sahipsiz köpekleri topluyor, Ankara'ya geliyor. Ama perde arkasında milyonlarca liralık bir vurgun ortaya çıkıyor. Gözaltında şu an değil mi? Şu anda gözaltında ve inanılmaz bir değişim.
Gözaltında. Evet. 20 milyon lira ya. 20 milyon çok yüksek bir rakam Zafer Şahin.
Ya bu şu an tespit edilen, bak bu tespit edilen. Ne oluyor biliyor musun? Yazık, o sahipsiz sokak köpekleri, onlara barınak yapılabilirdi bu parayla. Onların yaşam koşulları iyileştirilebilirdi. Belki aç kalmaları önlenebilirdi bir sürü köpeğin. O paralar hayvansever maskesi adı altında kendisine bakım yaptıran, kendi şartlarını düzelten, hatta fiziki görünümünü değiştiren maalesef böyle bir tipin elinde nerelere dökülmüş, saçılmış.
Ya şimdi mesela çok özür dilerim. Köpekler sokaklarda olsun diye kendini parçalayan bir kesim var. Şimdi böyle olunca da akla bazı sorular geliyor. Yani niye bu şekilde istekler var acaba diye. Bunun altında başka şeyler mi var diye. İşte o mama lobisidir, bu tarz şeyleri de görünce. Yani ben buna hayvanseverlik diyemiyorum Zafer Şahin. Bu hayvanseverlik mi?
Ya bak, bir taraftan insanlar çoluğunu çocuğunu güvenli bir şekilde sabahları okula yollayamayacak. Bir taraftan çıkan kanunu uygulamayın diye belediyelere talimat veren siyasetçileri göreceğiz. Bir taraftan daha burada Ankara'da 2 hafta önce Çiğdem Mahallesi'nde bir akademisyen resmen parçalandı sahipsiz sokak köpekleri tarafından.
Hı hı.
Bunlar yaşanacak. Bir taraftan da köpeklere yardım topluyor, işte mama alacağım diye insanlardan para toplayan bir tane kendini bilmez 20 milyonluk vurgun yapacak. Kendi estetiklerle fiziki görünümünü düzeltecek. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Bak bir kez daha söylüyorum, bundan çok var. Bu modelden çok var. O yüzden herkes gözünü açsın. Yani her ben sokak köpekleri için yardım topluyorum diyene hiç sorgusuz sualsiz para yollamasın kardeşim. Bak sonuç ne oluyor? Sonuç bu oluyor. Hala bizim çocuklarımız sokaklarda sahipsiz ve saldırgan sokak köpeklerine karşı savunmasız durumda, korumasız durumda. Kanunu uygulayın kardeşim. Bak buradan belediyelere bir kez daha çağrıda bulunalım.
Peki Zafer Şahin, muhalefet
Kanunu uygulayın. Kanunu uygulayından kastımız bu köpekleri öldürün değil. Kanun size diyor ki barınak yap, barınak yap.
tam kanunu uygulayın diyorsun. CHP'li Mamak'ta belediye personeli köpekleri barınakta değil sokakta besliyor. Sokak hayvanları yasasına meydan okuyan Mamak Belediyesi yasayı uygulayıp barınaklara alarak köpeklere iyi koşullar sunmak yerine hayvanları sokakta belediye personeli tarafından beslediği bir paylaşım yapıyor. Şimdi ben şunu sormak istiyorum Zafer Şahin. Muhalefet demek hükümetin aldığı her karara karşı gelmek demek midir?
Valla ben sana bir şey diyeyim mi? Ben CHP'li belediyede hiçbir suç görmüyorum kardeşim. Hiçbir suç görmüyorum. Kanuna rağmen sen belediye olarak kanunla dalga geçer gibi Sokak köpeklerini sokakta beslemeye devam ediyorsan, onların sınırsız ve kontrolsüz bir şekilde üremesine zemin hazırlıyorsan, yarın öbür gün bugün sayısı en iyimser tahminle 4 milyon olan sokak köpeklerinin sayısının 30 milyona çıkma tehlikesini hiçe sayıyorsan, oy veren vatandaş kendisini bir sorgulasın. Eğer memnunsa bu durumdan, bak bir kez daha belediyenin ne suçu var? Belediye politika yapıyor, ben sana söyleyeyim.
Ama vatandaşı da bu şekilde nasıl suçlayabiliriz?
Belediye, hayır, vatandaş ya burada bunları konuşmak, bu kadar tehdit, hakarete maruz kalarak bunları konuşmak hep bize mi düşecek? Bir sorgula kardeşim, senin belediyen kanunla dalga geçerek sokak köpeklerini hala sokakta beslemeye devam ediyor. Belediyenin görevi bu mu? Belediyenin görevi o köpeğe sağlıklı bir şekilde yaşayacak barınak inşa etmek. Onu orada besleyeceksin sen. Sokakta beslemeyeceksin. Yarın öbür gün Mamak'ta bir tane çocuk Keçiören'de olduğu gibi ısırılsa, hayati tehlike atlatsa, Allah korusun başka bir şey olsa, o zaman da güle oynaya beslemeye devam edecekler mi? Ha ederler bak, ederler. Ha bir kez daha söylüyorum bak, sorumlu vatandaştır kardeşim. Kimse kendisini kandırmasın. Sen oy verdin, senin oy verdiğin kanunla dalga geçiyor, kanunu uygulamıyor. Seni de sokakta sahipsiz köpeklerle baş başa bırakıyor. Bugün verdi, yarın da verdi. 2 gün sonra kesti mamayı. O köpek ne yapacak? Orada alışmış karnını doyurmaya. Orayı kendi bölgesi zannediyor hayvan. Öyle, onun doğası öyle. O zaman da güle oynaya bakalım ne paylaşacaklar. Ne video paylaşacaklar. Yani Türkiye'de belediyecilik artık bir şov haline getirilmiş durumda. Kimsenin vatandaşın yaşam kalitesini yükseltmek gibi derdi yok. Şuna bak bak, sokaklar sahipsiz sokak köpeklerinin kontrolünde. Nerede görülmüş ya? Dünyanın hangi ülkesinde var bu görüntü? Dünyanın hangi ülkesi? Bu hayvanların ne suçu var? Bu hayvanların böyle kontrolsüzce üremesine, bunların böyle çoğalmasına, sokakları ele geçirmesine göz yumanlardır sorumlu, suçlu. Onlarla beraber de kanunla dalga geçen yerel yöneticileri uyarmayan vatandaşta da maalesef sorumluluk var. Kimse kendisini kandırmasın. Belediye yapıyorsa vatandaş gitsin desin ki başkan sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yaptığını zannediyorsun? Ben çocuğumu buradan gönderemiyorum.
Ama genel başkanları söyledi bu karara, bu yasaya uymayacağız diye başta.
Akşam gece geç bir saatte, bak geç bir saatte ben evime güvenle gelemiyorsam, benim çocuğum sabah okula güvenle gidemiyorsa, bunun sorumlusu kim? Sana söyleyeyim bak bu sorunu.
İyi de ama genel başkan kendisi söyledikten sonra biz bu kuralla yasaya uymayacağız dedikten sonra belediye başkanı bunu nasıl yapsın zaten?
Vallahi yapacak kardeşim.
Tam genel başkan söyledikten sonra nasıl yapabilir?
Yapacak. Bu kadar emir erirlerse yapacaklar. Ya ben sadece belediye başkanının hesap sorsun demiyorum. Partisinin genel başkanı da hesap sorsun. Bak bu konuyu konuşurken şunu da söyleyelim. Bu sahipsiz köpek meselesi zenginlerin sorunu değil. Kimin sorunu biliyor musun? Garibanların sorunu.
Çocuğunu okula kendisi götürmek zorunda olan, toplu taşımayla götürmek zorunda olan garibanların sorunu. Büyük şehirlerin çeperlerinde yaşayan dar gelirli insanların sorunu. Sahipsiz köpekler orada tehlike. Yoksa zengin ne olacak? Zengin zaten güvenli sitede oturuyor. Çocuğunu zaten servis alıyor, okulu bırakıyor, servisle getiriyor. Ama garibanın çocuğunda böyle bir durum söz konusu değil. Hiçbir garibanın evinin önünde güvenlik beklemiyor. Ne olacak?
Tam 10 sene sonra ne olacak? Mesela bu sayıyı belki 2 ile 3 ile çarpacağız.
10 sene sonra
Daha da büyük tehlikelerle karşı karşıya kalacağız. Nasıl bir...
10 sene sonra ne olacak? Ben sana söyleyeyim. Bugün sayısı 4 milyon ilan edilen sahipsiz sokak köpeklerinin sayısı en iyimser tahminle 30-40 milyon olacak. 85 milyonluk Türkiye'de 40 milyon köpekle bakalım ne yapacaklar? O zaman da belediyeler sokaklarda bu hayvanları beslemeye devam edecek mi? Hep beraber göreceğiz.
<laughs> Evet, göreceğiz. Peki Zafer Şahin, şimdi tabii aslında hayli başlığımız da var. Hashtag'imiz 7. gün sevgili izleyenler. Az önce çok güzel bir noktaya değindin. Dedin ki zenginlerin dedin, sorunu değil dedin. Garibanın sorunudur dedin. Şimdi altına çizdin.
Öyle, öyle.
Peki bir de bu kaçak villalar var. Kaçak